Şimdi kurban işi biraz mali bir ibadet, mali yükümlülüğü olan, dinen zengin olan, varlıklı olan insanların kesmesi, yapması gereken bir ibadet. Öyle olunca şimdi hem kurban kesmek hem borç almak, borçlanmak, para bulmak için çeşitli yollara başvurmak açıkçası pek ibadetle de bağdaşmıyor. Ne demeye çalışıyorum? Yani bir insan borç alacak durumda ise hele hele gidip bankadan para çekmek zorunda kalıyorsa bu insan zaten kurban kesmeyecek demektir. Kesmemelidir. Peki var da nakdi yok bir insanın. Ne olabilir? O anki nakdini kurban alacak kadar birisinden bir başkasından ne yapabilir? Borç alabilir ama faizli işleme girmemelidir. Çünkü ibadetle asla dinin yasakladığı bir faiz ne olmamalı? Birbirleriyle bağlaşmadığı gibi o ona da bulaşmamalıdır. Ee, kısaca kısaca bankadan faizli kredi çekerek veya e, kredi kartından as, asgarisini ödeyip onunla ondan sonra diyelim ki faizli bir takım işleme düşmek kurban ibadeti buna bulaşmamalıdır.
Kredi kartı satıyor ya hocam. Ama hocam şey bir ara marketler on taksit, altı taksitle satıyordu ya.
Şimdi e, yani tabii kurbanların marketler aracılığıyla kesmesinin de bir takım şeyleri var. Yani o da başka bir dert. Yani kurbandan e, ne diyeyim e, ibadetten beklenen veya aranan şartlar tesis edilmeli. Eğer gerçekten orada uygulanıyorsa bütün şartlar eyvallah market aracılığıyla da kesebilir. Hatta faize düşürmeme koşuluyla da taksitli bile ne yapabilir? Kurban kesebilir. Yeter ki kurban şartları ne yapsın? Olsun.
Allah razı olsun hocam.
Ama bunu da faize düşürmemesi lazım kredi kartının.
Peki.